Şimdi sizden hatırlayabildiğiniz en küçük yaşınızı hatırlamanızı istiyorum. Hatırlayabildiğiniz en küçük yaşınızı hatırlayın. Şimdi bu minik çocuğun tam karşısına geçin. Dizlerinizin üzerine çökün ve ellerinizi o minik çocuğun omuzlarına koyun. Ve tam gözlerinin içine bakın bu minik çocuğun. Bugüne kadarki tüm hatalarınız, yanlışlarınız ve kusurlarınız için bu minik çocuktan özür dileyin. Bundan sonra onu üzmeyeceğinize dair bir söz verin. Şimdi onu alın ve yere bırakın. Ve son bir kez bakın ona. Gelecekte görüşmek üzere deyin. Bırakın gitsin.